Antarktika'nın beyaz yüzeyinin altında, milyonlarca yıldır güneş ışığından yalıtılmış, 400'den fazla buzulaltı gölünün oluşturduğu görünmez bir imparatorluk yer alır. En ünlüsü, 4 kilometrelik buz tabakasının altında gömülü, Ontario Gölü büyüklüğünde bir su kütlesine sahip Vostok Gölü'dür. Ezici basınca ve sürekli karanlığa rağmen, Vostok mikrobiyal yaşamla doludur ve güneş ışığı yerine mineraller ile kimyasal reaksiyonlarla beslenmektedir. Bilim insanları, bu yabancı ekosistemi kirletmemek için steril teknikler kullanarak dikkatle sondaj yapar. Her bir çekirdek örneği, antik yaşama açılan potansiyel bir penceredir. Bazı araştırmacılar, bu göllerin Jüpiter'in uydusu Europa'nın gizli okyanuslarını taklit ettiğine ve bu nedenle astrobiyoloji için doğal laboratuvarlar haline geldiğine inanıyor. Hatta nehirler bile akıyor. Radar görüntüleri, buzun altında yüzlerce kilometre boyunca kıvrılan sıvı su kanallarının buzulları kayganlaştırdığını ve denize doğru kayma hızlarını etkilediğini gösteriyor.